Anne babanın evdeki davranışları çocuğun eğitiminde ona yön veriyor. Davranışlar artı düşünceler. Düşünceleri de es geçmeyelim. Çünkü biz neyi düşünüyorsak o bağla beraber çocuğa onu geçiriyoruz. Yani zihnimizden ne geçerse hazır olun ki o çocuğa geçecektir. Ne olarak? Davranış olarak. Hani bazen deriz ya, ay bu çocuk çok tembel. Bu çocuk çok ağır. Eğer çocuğun buradan girdiyse bir süre sonra aynen bizim tekrar ettiğimiz gibi çocuk tembel olmaya başlar. Yavaşlar. Çünkü kendini öyle hisseder ve öyle yaşar. Onun için biz diyoruz ki kesinlikle anne baba çocuğa örnek olduğu için ağzından çıkan her söze ve davranışlarına çok önem verecek.